Linz şehir merkezinde kırmızı bir canavar gördüm. Ferrari arkadaşlar. Linz'de arabaya bak. Kayık gibi ya. Yıldırım. Kırmızı şimşek. Bu arabayla ne uçulur ya. Kim isterdi şimdi böyle bir arabanın içinde oturup da gezmek? Vallahi şu manzaraya karşı bu araba yakışıyor. Şöyle uzaktan görüntüleyeyim. Dağların yamacında kırmızı bir Ferrari. İtalyan canavarı, İtalyan canavarı. Ulan koyuncuk bak. Havuç getirdim lan size. Şşt, Magic. Ben yerim o zaman. Size yok. Arkanızı dönüyorsunuz. Hemen sana yok.